Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Asayiş Berkemal, diğer adımla Cüneyt Sevindik. Öncelikle herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir YouTube'da yoktum. Ee, olmamamın sebebi yani çeşitli sebepler vardı. Ee, kanal spam'a girdi. Farklı farklı mevzular yaşadık. O yüzden e, ana kanalda artık e, video paylaşmıyorum. Yedek kanal üzerinden artık ilerleyeceğim. Hani yedek kanal dediğimde bakmayın, yine bir otuz bin falan olduk. Ee, buraya çok ağırlık verememiştim. Diğer işte Instagram, e, Twitter ve TikTok üzerinde çok videolar yüklemiştim. Ee, YouTube kardeş bize yanlış yapınca e, burayı biraz boşladım, farkındayım. Çok mesaj aldım. Özellikle genç kardeşlerim, abi neden YouTube'a dönmüyorsun? Ne zaman uzun video gelecek? Eskiden olaylara gidiyordun, niye artık e, olay videosu gelmiyor ya da böyle yorumlamıyorsun olayı diye cidden her gün mesajlar aldım. O sebeple tekrardan YouTube'a dönme kararı aldım. Bu kez tabii farklı bir kanal üzerinden döneceğim. Yine tabii ismim Asayiş Berkemal olacak ama kanal yedek kanal üzerinden devam edecek. Ana kanalda artık videoları paylaşmayacağım. O yüzden bu videomu görüp e, bilgilenen arkadaşlar bu kanalımı takip edebilir. İlk video olarak da böyle bir video çekmek istedim. Bilgilendirmek amaçlı. Sonuçta herkes beni diğer kanaldan video paylaşıyor da ilerleyecek diye düşünüyor ve o şekilde bana e, mesajlar geliyor. Artık bu kanaldayım arkadaşlar. Elimizden geldiğince yine devam etmeye çalışacağız. Sizlerden de bu kanalıma destek bekliyorum. Gören, eden herkes kanalı takibi alsın arkadaşlar. Zaten duyurusunu yapacağım hem Instagram'dan, Twitter'dan, TikTok'tan olsun, Facebook'tan olsun falan. Yardıracağız artık. Yardır Allah yardır, devam edeceğiz. Bugünleri de aşacağız inşallah. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Umarım siz iyisinizdir. Çok şükür ben iyiyim. Yine kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. Ve tabii kaldığımız yer derken Instagram'ı ve diğer Twitter'ı ve haber sitesini asla bırakmadım. Devam ettim. Birçoğunuz biliyordur. Hani YouTube tarafından beni takip edenler için söylüyorum bunu. Belki diğer sosyal medya hesaplarımı takip etmiyorsunuzdur. O yüzden bilgilendirme yapmak istedim. Devam edeceğiz arkadaşlar. YouTube'a düzenli olarak içerikler çekeceğim. Planlıyorum. Ve buradan yine geniş kitlelere ulaşmayı hedefliyorum. Yaklaşık altı yüz altmış bin abonem vardı diğer kanalda. Ama artık orayı kullanmıyoruz maalesef. O yüzden buradan ilerleyeceğiz. Bakalım o sayıya ne zaman ulaşırız? Cidden orada güzel bir kitlemiz vardı. Ama inanıyorum ki burada da o kitleyi yakalayacağız ve önüne geçeceğiz. Hep birlikte diyorum. Ve güzel videolara görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.